Merhaba, bugün sizlerle Türk Edebiyatı'nın en sarsıcı, en derinlikli metinlerinden birine, Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken eserine yakından bakacağız. Ve bu eser üzerinden modern insanın o hiç bitmeyen yabancılaşma serüvenini, hepimizin zaman zaman hissettiği o garip duyguyu anlamaya çalışacağız. Şimdi bir an dürüstçe düşünelim. Bu soruya kim bilir kaçımız içimizden evet dedik. İşte Oğuz Atay, tam da bu hissin, o kalabalıklar içindeki yapayalnızlığın, bir yere ait olamamanın peşine düşüyor. Bu, onun karakterlerinin adeta DNA'sını oluşturan temel bir duygu. Peki kim bu insanlar? Atay'ın evreninin merkezinde kim var? Gelin hepimizin aşina olduğu o meşhur kavrama, yani topluma bir türlü tutunamayan bireye daha yakından bakalım. Atay'ın yaptığı şey aslında o dönem için devrimci bir hareket. O, alıştığımız o parlayan, her zaman kazanan kahramanları bir kenara itiyor, onun sahneye çıkardığı kişi, kendi tabiriyle olumsuz kahraman. Yani kim bunlar? Toplumun dışına itilmiş, başarısız damgası yemiş, bir türlü o çarkın dişlisine uyum sağlayamamış olanlar. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, Atay bu özellikleri sayıp bakın ne kadar beceriksizler demiyor. Hayır, tam tersi. Bu karakterleri bir ayna gibi tutup toplumun kendisine çeviriyor. Bu insanları bu hale getiren sizsiniz diyor adeta. Yani bu kahramanlar aslında bozuk bir düzenin, o toplumun birer belirtisi, birer semptomu. Bu tutunamayan fikrini daha somut hale getirmek için gelin Atay'ın en unutulmaz, en sarsıcı karakterlerinden birinin izini sürelim. Beyaz mantolu adamın hem trajik hem de akıl almaz derecede absürt hikayesine bakalım şimdi.
Hikaye işte bu kadar net, bu kadar acımasız bir cümleyle başlıyor. Düşünsenize, bir karakteri tanımlamak için sadece iki durum yetiyor. Kalabalığın içinde olması ve başarısız olması. Yalnızlığı ve yetersizliği. Daha ilk andan itibaren kaderi çizilmiş gibi.
Ve bu karakterin yolculuğu inanılmaz bir sürükleniş. Bakın, dilenmeye çalışıyor, onu bile beceremiyor. Sonra bir eşya gibi vitrine konuluyor. Üzerindeki o anlamsız paltoyla bir alay konusuna dönüşüyor ve en sonunda sessizce yok oluyor. Adım adım onu sürekli yanlış anlayan, bir nesneye çeviren bu dünya onun insanlığını elinden alıyor resmen. Ve işte belki de en can alıcı nokta burası. Bir insanın tüm varoluş trajedisi arkasından bırakılan tek bir cümleyle özetleniyor. Amma da hikaye. Bir üzüntü yok, bir acıma yok, sadece gelip geçici bir olay, bir fıkra. Tüm o acı bir anlık meraka indirgenmiş oluyor.
Fakat işte Oğuz Atay'ı büyük yazar yapan da bu. Bu sadece ağlanacak bir hikaye değil. İşin içinde çok daha derin, çok daha keskin bir şey var. Atay'ın en güçlü silahı ironi.
Peki nasıl işliyor bu ironi? Şöyle düşünelim. Klasik kahramanlar acı çekerken bile bir asaletleri vardır, değil mi? Ama Atay'ın karakterleri öyle değil. Onlar kendi acılarının, kendi düştükleri durumun ne kadar komik, ne kadar absürt olduğunu sonuna kadar farkındalar. Kendi trajedileriyle dalga geçerler. Atay'ın o meşhur kavramıyla öz alay yaparlar.
Ve bu öz alay, yani kendiyle dalga geçme hali sadece bir kendini küçümseme değil. Aslında çift taraflı keskin bir silah bu. Bir yandan kendi acizliğini eleştiriyor, evet, ama aynı anda o silahı kendine yer açmayan o saçma sapan toplumsal düzene de doğrultuyor. Hem bireyi hem de toplumu aynı anda hedef alıyor.
İşte tam bu noktada Oğuz Atay inanılmaz bir şey yapıyor. Hikayeyi anlatıp kenara çekilmiyor. O projektörün ışığını birdenbire bize, yani okura çeviriyor.
Atay bizi rahatsız edici bir gerçekle yüzleştiriyor. Bu karakterler öteki değil. Onlar aslında birer ayna. Bize toplum olarak, birey olarak görmezden geldiğimiz, yüzleşmekten korktuğumuz yanlarımızı gösteriyorlar. Yani diyor ki bu insanlar gökten inmedi. Onlar bizim dünyamızın, bizim sessizliğimizin, bizim umursamazlığımızın bir sonucu. Ve kitabın sonunda o meşhur, o unutulmaz soruyu doğrudan bize soruyor. Ben buradayım sevgili okuyucum, sen neredesin acaba? Bu bir final cümlesinden çok daha fazlası. Bu hepimizin içine dönüp sorması gereken bir soru. Tutunamayanlar bir yanda dururken biz nerede duruyoruz? Peki siz bu sorunun neresindesiniz?